Likya ışık ülkesi demek. Ömrünü ışık dolu projelere adamış bir konuğum var. Tasarımcı Gönül Paksoy. Merhaba.
Merhaba.
Programıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz şimdi sizin geçen hafta "Doğada Atık Yoktur" adlı serginiz oldu kendi mağazanızda.
Evet.
Şu an Nişantaşı'nda Gönül Paksoy mağazasındayız.
Evet.
Öncelikle biz sizinle pandemide online bir sohbet gerçekleştirmiştik.
<laughs> Evet, doğru.
Orada pek çok şey konuşmuştuk ama bu sergi nezdinde ben sormak istiyorum. Doğada atık yoktur derken hani amacınız tam olarak nedir?
Doğada atık olmadığına dikkat çekmek biraz da.
Hı hı.
Atık zannettiklerimizin başka fonksiyonlarının olacağını, onların kullanılma haklarının bulunduğunu ve sürdürülebilirliği oraya uyguladığınızda zaten doğa kendini koruyor. Biz de bunları doğaya bıraktığımızda tekrar, yani kullandıktan sonra diyelim, çöp olmasınlar istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çöp değiller. Birçok insana ilham oluyorlar. Yani birçok canlının yaşamasına neden oluyorlar. Temiz havayı biz onlara borçluyuz. Temiz suyu da onlara borçluyuz. Toprağa zaten çok borcumuz var, hiç bitmez. O nedenle ben özellikle sürdürülebilir tasarımlarla ilgili çalıştığım için de sürdürülebilirlikte ancak bu özeni göstererek bu felsefede yürüyebilecek bir şey. Ona dikkat çekmek istedim ve hedefimdekiler gençler daha çok.
Evet.
Daha büyükleri değiştirmek biraz zor ama gençler daha duyarlı olmak zorunda.
Evet. Siz aslında 30 yıl aşkın bir zamandır bu bilinçle yaşıyorsunuz.
Evet.
Yani bu sizin için bir yaşam biçimi.
Evet.
Şu anda atıksız mutfaktan tutun işte hani sürdürülebilir kelimelerini çok duyuyoruz.
Evet, evet. Evet. Evet.
Biraz trend kelimeler hatta. Ama hani ben biliyorum ki bu sizin, evet, çok daha bu kelimeler belki ortada yokken hatta sizin kıyafet tasarımlarınızda o hiç atık atmamak için bir ölçü, yani bu modellerin biraz da nedeni o, değil mi?
Evet. Çok daha önce başlamış bir şey bende. <laughs> Evet. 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 Evet.
Bildiğim kadarıyla.
Çünkü orada ben her şeyi şöyle söylüyorum. Benim nasıl bunların hepsini yapıyorsun diye soruyorlar. Benim yaptıklarımın altında önce matematik var.
Hı hı.
Matematikle yaptığınız zaman da insan vücudunun ölçüleri belli. Orada mutlaka o matematik düzeni ya da geometrik şekli çıkarabilirsiniz. Çok basit bir şey. Ben hep onu kullanıyorum.
Hiçbir şekilde herhangi bir ölçüyle falan da yapmıyorum. Elimdeki kumaşa göre kendim kesiyorum. Şimdi işte biraz daha normal kumaşlarda kullanınca, normal kumaşlar derken bunlar da doğru üretilmiş kumaşlar, onu söylemeliyim. Onu atölyede çalışanlar da yapabiliyorlar. Ben çiziyorum. Ve hiç şikayet eden yok. Biz hiç atık yaratmıyoruz. 35 yıl olmuş.
Hı hı.
35 yılda 1 kilogram tekstil atığımız yok bizim.
Evet.
Kağıtlarımızı da zaten geri dönüşüme veriyoruz.
Hı hı.
Önce bir miktar kullanıyoruz onları biz, sonra geri dönüşüme veriyoruz. Biraz şey yapıyorlar, artık benim atıksızlığımla alay ediyorlar falan arkadaşlarım.
Bu sergide mesela kullandığınız soğan kabuğundan tutun da işte kabak, başka sayabileceğimiz, hani normalde aslında gerçekten bizim çöpe attığımız.
Evet. Evet, evet. Bütün kabuklar hemen hemen.
Evet.
Çoğu çekirdekler, hani atmak üzere olduğunuz şeftali çekirdeği ya da bilmem.
Hı hı.
Kimse bunu saklamak ya da bunu tekrar toprakta kullanayım diye düşünmüyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında daha önce böyle bir tohumlarınızı gönderin ya da tohumu doğayla paylaşın diye sloganlar vardı.
Hı hı.
Ama kimse çok o kadar dinlemedi. Son derece önemli bir şey. Çöl olmamak için toprağın zenginleşmesi gerekiyor ve toprağa çok şey borçluyuz. Bu nedenle de onu önemsiyorum.
Doğada ardıç kuşuna benzettiğiniz bir, ondan da bahsedelim mi?
Evet, evet. Evet, ardıç kuşları ardıç ağacı şeylerini, meyvelerini alıyor. Önce dışını yedikten sonra midesinde farklı bir dönüşüm yaşanıyor.
Bir nevi çimlendiriyor gibi.
Ondan sonra evet, yani kabuğu kırılıyor belki falan, dış kabuğu.
Hı hı.
Bunları da götürüyor. Böyle bir ardıç ağaçlarının yakınına dışkıyla bırakıyor. Ve ardıç ormanları böyle başlamış.
Evet.
Ben de onun için genellikle <laughs> bunu söylüyorum ve kitapta da bunu kullandım.
Hı hı.
Yani biz de bir ardıç kuşu olabiliriz. Bu da onun başka bir örneği.
Evet, değerlendirmek sonuçta. Sizinkiler tabii sanat eseri.
Ben yaptığım her işe onu katmazsam ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bütün bilgilerimi kullanmak istiyorum. Ben çünkü okula başlıyoruz. Okula başlamadan önce ailemizden öğrendiklerimiz var. Çevreden öğrendiklerimiz var. Bahçedeki çiçekten, meyveden öğrendiklerimiz var. Sonra okul, okuldan sonra onun ötesindeki basamaklar var. Ve ben böyle yavaş yavaş kendime öyle bir yol çizdim.
Çizdiniz.
Bu doğal boyayla, işte master'ım doğal boyaydı. Ve orada da amacım Türk Halı ve Kilimlerindeki Doğal boyamanın yeniden canlanması içindi.
Hı hı.
Önemli de bir şey oldu. Çünkü ondan sonra doğal boya çalışanların <laughs> sayısı artmaya başladı. Kolay bir iş değil ama yapılmayacak da bir şey değil. Ve o arada da iyi resim yapıyordum. Yani çocukluğumdan itibaren iyi resim yapıyordum.
Hı hı.
Arkadaşlarıma giysiler çiziyordum. Bir sürü şey yapıyordum. Çünkü hep üreten çocuktum.
Evet.
Yani benim ailemde biz 6 kardeşiz. Ben en büyük. Hep üreterek oynuyordum. Yani benim için oyun da üretmekti. Benim küçüğüm mesela o sokakta oynamayı seviyordu. O da kız çocuktu.
Hı hı.
O spora meraklıydı. Ben işte sanatla bilmem neyle ilgiliydim. Yatılı okulda da akşam etüt zamanı resim yapmak yasak. Ders çalışın diyorlar. Ben gizli resim yapardım. Sonra resim sergilerim falan da oldu.
Hı hı.
Üniversite öğrenciliğim sırasında İstanbul'da da <laughs> sergi açmıştım. Ya bunların hepsini birbirine ile bir bütün olarak görmek istedim.
Tamamlayan. Hı hı.
Yani ben bunun hepsini yapmak istiyorum. Onun için de küçük küçük de olsa dokunuşlar belki de sadece.
Evet.
Ama bazen de hakikaten büyük şeyler <laughs> çıkıyor içinden.
Tabii. Yani şimdi siz üniversitede hocalık yaparken bile sizin yılbaşı sofralarınız meşhurdur.
Evet. Evet.
Her sene misafirlerinizi ağırladığınız.
Evet. Evet.
Daha o yıllarda öğrencilerinize evden tabak çanak götürüp yemekler veriyormuşsunuz mesela.
Evet.
Hani dediğiniz gibi hani o bir yavaş yavaş yolda belki ilerledi, bu noktalara geldi ama.
Evet, tabii tabii. Öğrenciler, kimya bölümü öğrencileri mezun olacaklardı artık. Ben dersim bitti. Ders boyunca hiçbir şey onlara, ders dışında bir şey yapmadık. Ve biyokimya dersiydi bu. Sonra dedim ki son derse gelmeyeni bırakırım. Notu kaç olursa olsun. Bir hafta boyunca onlara yavaş yavaş şehirden uzak 17 kilometre şehirle üniversite arası bunları taşıyarak şık bir sofra hazırladım.
Hı hı.
Sonra benim oradaki arkadaşlarımdan bir tanesi dedi ki başlamadan beni dinler misiniz? Lütfen siz de hayata başladığınızda, mesleğinizi kazandıktan sonra kendi hayatınızı yönetmeye başladığınızda bizi <laughs> örnek almayın, gönüllü alın.
<laughs>
Ben pastaneden aldığımı size getirirdim. Hadi çocuklar açın bir çay koyun falan derdim. O bir hafta boyunca her şeyi buraya taşıdı. Ve size ne kadar özenli yaşanabildiğini anlatıyor dedi.
Hı hı.
Onun için evime de davet ederdim. Bölümde az öğrenci olduğu zaman onlara hem görgülerinin artması hem bilmedikleri bazı şeyleri öğrenmeleri, işte resim yaptığımı da öğreniyordu, çiçekle ilgilendiğimi de. Bütün bunlar hep o çocuklara dokunmak içindi.
Evet, Gönül Paksoy deyince ben aslında en çok, yani tek bir kelime olsa özen derdim herhalde. Ailenizden ama gelen bir şey diyebiliyorum. Hani daha önceki sohbetimizde de değinmiştik.
Evet.
Sofrada anneniz sofrayı kurarken de aynı şekilde çok özenli, hani normal gündelik hayatta da öyleymiş.
Evet öyle. Evet, evet. Annem sofrada çiçek de severdi.
Hı hı.
Eğer o gün bir çiçek koyamıyorsa maydanozları <laughs> koyardı.
Maydanoz.
Evet. Evet, çok incelikleri olan biriydi.
Evet. Sonuçta o da sizin dediğiniz gibi az önce hani gördüklerimiz bizi biraz da şekillendiriyor. Siz de benzer bir şeyi öğrencilerinize yaparak, evet.
Evet, gördüklerimiz, yaşadıklarımız. Onu taşımazsanız sizde kalır sadece. Bu da mezara mı götüreceksiniz bütün bildiklerinizi?
Evet.
Paylaşmak gerekir.
Evet. Aynı zamanda bu sergide dikkatimi çeken bir şey vardı. Kitap hediye ettiniz misafirlerinize, dostlarınıza.
Evet.
Hatta paketini kendi çizgilerinizle, kendi yaptığınız çizgilerle herkes paketlerin ne kadar hoş olduğunu söylüyor.
Ya şöyle bir şey. <laughs> Evet, paket için çok araştırdım ne bulabileceğimizi. Sonra böyle bir zarf bulunca ona bir sistem geliştirdim.
Aha.
Ondan sonra da kocaman şeyi öyle vermemek için üstlerine çiçekler çizdim.
Çiçekler, evet.
Bunu daha önce de bir başka nedenle üreten kadınlar için yapmıştım. Onlara da kitap hediye etmiştim. Bir tanesini çok bastım. Onun için onu hediye ediyoruz.
Hı hı. Yani bu mesela özen dedik ya, sizin mesela tasarımlarınızda en çok yine altını çizmek istediğim şey sadelik ama şıklık. Hani ikisi bir arada sofralarınız için de, yani yaptığınız bütün işler için geçerli bu.
Evet.
Kitaplarınızdan tutun, 15'ten fazla kitabınız var.
Evet, 17 tane falan oldu galiba.
Evet. Hepsinde hem sadelik var hem şıklık var. Hatta şöyle bir şey düşündüm bugün söyleşiye gelirken. Bazı mesela bir abiye ortama gideceğiniz zaman giydiğiniz abiye kıyafeti her yerde giyemeyebilirsiniz. Ama Gönül Paksoy kıyafetiyle hani bulunduğunuz ortamda kendinizi abes hissetmeden en şıkkıyla bile, yanılmıyorum değil mi neredeyse, hani
Evet. Evet.
Pek çok yere gidebilirsiniz.
dolaşıp pek çok yere gidebilirsiniz.
Evet, pek çok yere gidebilirsiniz. Yani sadeliktir şıklık.
İşte o sadelik sayesinde. Evet.
Çünkü o sadelikten karmaşaya geçtiğiniz zaman biraz çok fazla parçalı giyinmeye başladığınızda bu defa gerçekten şıklığı bulmak zor.
Hı hı.
Bana göre sadeliktir şıklık. Aslında şıklık sadeliktir dedim. Çünkü o sadeliğin içinde görebilirsiniz her şeyi. Ayrıntıda gizli şıklık. O sadeliğin içinde küçücük bir nokta tamamen her şeyi değiştirebilir.
Evet, sizin bu serginizde mesela ufak dokunuşlarınız var böyle.
Evet, buradakiler zaten bitkiler kendi başına çok önemli ve çok güzeller.
Bitkiler üzerinden.
Hepsinin heykelsi formları var.
Hı hı.
Büyük bir özenle de ama mümkün olduğunca herhangi bir yardımcı bir şey kullanmadan kuruttum hepsini de. Doğal ortamda kurudular. Onları bu defa yaptığım başka bir şeyle tamamlamaya çalıştım. <laughs> Yani orada da işte yaprakları, çiçekleri, tohumları, doğada var olan bir sürü şeyi bu defa onları birisinin giyimi gibi düşündüm.
Hı hı.
Şapka. Ama şimdi bu şapkayı bir Gönül Paksoy giysisi giyen kafasında taşıyabiliyor.
Hı hı.
Ve de çok yakışıyor. Onun için ayırmıyorum yani. Bütünün parçaları bunlar.
Evet, o mesela bazı detaylardan buradaki eser diyeceğim.
Evet, <laughs> evet bence de eser.
<laughs> Evet, onlardan mesela biraz bahsedelim mi?
Tabii.
Hani ben görüntülerini de paylaşacağım birlikte.
Tabii tabii. Ya şöyle bir şey, mesela bir tane petunya var. Yaz sonunda kalan haliyle petunya. Bunu niye kullandı diye düşünebilir insanlar. Ama o kadar güzel bir petunyaydı ki ben onunla çok mutlu bir zaman geçirdim. Yani rengi, yeşilin üstündeki kırmızılarıyla falan müthişlerdi. Şimdi ona bir teşekkür gerekiyordu. Bu sergide konuk oldular. Yani bu serginin bir parçası oldular.
Evet.
Onun gibi soğan kabuğu.
Evet.
Ya bir vazonun üstüne, vazoda zaten eski bir boza şişesiymiş. Vaktiyle bozalar böyle bir şişede satılıyor. Onun için Onun üstüne koyduğumda onu çok beğendim. Öylece bıraktım. Ve benim evimdeydi bunlar. Sonra buraya taşıdım.
Hı hı. Biz şu an çekimimizi sizin mağazanızda yaptığımız için hem sergiye hem mağazaya gelen misafirleriniz oluyor. Ben şimdi devamında böyle ayakta yapalım istedim çekimi. Özellikle siz yılan gömleğinden bahsederken kalmıştık.
Evet.
Burada da böyle onu önümüze aldık.
Evet, burada yılan gömleği eski bir dantel örtünün üstünde. Öyle bir şapka. Yılan gömleğinin ne de biraz dikkat çekmek istediğim için böyle bir şey kullandım. Bazıları niye böyle bir şey, nereden aldın falan dediler ama büyüdüğü için zaman zaman gömleği değiştirdiğini biliyoruz. Doğaya bırakıyor.
Hı hı.
Ama bunların tıbbi olarak da eczacılıkta özellikle kullanıldığını biliyoruz. Şimdi daha çok öğrendim diyeyim. Onun için kurutup bunları işte toz haline getirdikten sonra bir ham madde olarak kullanılıyormuş.
Hı hı. Tabii bu yani enteresan bir parça ama yine enteresan bir parça daha var. Yani ürün daha var kullandığınız bağırsak.
Evet.
Ondan da bahsedin.
Onda da onun şeffaflığı beni çok etkiliyor. Yemek olarak,
Bu sucuklarda kullanılan.
sucuk olarak evet kullanılıyor. Sonra şeyde biliyorsunuz, Kurban Bayramı sonrasında insanlar evinde yemeklerde yapıyor ama bu farklı, ikisi aynı bağırsak değil, biri ince biri kalın bağırsakla yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şeffaf şeyleri çok merak ediyordum. Hatta ne yapsam diye de epey zamandır düşünürken bunlara biraz dokunayım dedim. Sonra güzel şeyler çıktı.
Evet, takı olarak.
Biraz kokularını almak için uğraşıyorum. Ondan sonrasında kurutmada ya da sonrasında bir sorun yaşamıyorum.
Hı hı. Yine mesela burada evet çok artistik oldu.
Ama çok artistik olduğunu görüyorum.
Yine benzer bir şekilde karides kabukları var mesela. Yine bizim atık olarak attığımız
Evet, evet, evet. Orada da bütün bu şeyler yanında balık pulları da var.
balık pulları var. Sarımsak var.
Bunların normal olarak satışı mümkün. Karides kabuğunu bile alabiliyorlar. Bunu öğrendim. Çünkü Endüstriyel değerleri var sonra.
Hı hı.
Ben öyle dikkat çekmek için yaptım ama artistik bir şey çıktı.
Evet.
En zoru karidesi çıkarmak.
Ayıklamak, evet. Ciddi emek var tabii. Şimdi yani tekrar belirtelim, siz doğada atık yoktur diyerek.
Evet. Yani doğada atık yoktur diyerek bir farkındalık yaratmak.
Evet.
Yani başından beri bunu yapıyorum.
Hı hı.
Bu şeyden önce de ben daha önce neler, ne zaman, ne yaptım falan bunlara baktığımda hepsi birbirini takip ediyor. Gayet iyi bir şekilde de takip etmiş.
Hı hı.
Ve bundan sonrasında örnek alanların da çok olduğunu biliyorum. Biraz daha farklı şeylere dikkat çekmek istedim.
Evet. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Doğada Atık Yoktur sergisi 21 Ocak'a kadar ziyarete açık.
Evet, evet.
Yani yeni yıl hediyesi olarak kendinizi bu sergiye davet edebilirsiniz.
Evet, bunu hakikaten gezenler çok etkileniyorlar. Çok fotoğraf çekenler var.
Evet.
Ve belki de şunu düşünüyorlardır. Ben niye düşünmedim ve yapmadım falan gibi.
Evet, evet, gerçekten farklı bir bakış açısı sunuyor.
Evet.
Aynı zamanda dilek ağacı da yapmışsınız.
Evet, onu da <laughs> koyduk ve bu mağazayı uğurlu buluyorlar.
Evet.
Onun için bizim uğrumuz onlara da aktarılsın istedik.
Evet. Hı hı. Tamam, çok teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Nişantaşı Akkavak Sokak 4A'da sergiyi gezebilirsiniz. İyi seneler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi seneler.